Öncelikle iyi akşamlar. Önce Çeltik F C takımı temsilcisinden başlayayım. Farklı bir galibiyet aldınız. Hatta beklenenden daha fazla bir gol. Rahat bir oyun, sürekli ayağa pas, arka arkaya goller. Önce maç hakkındaki bir görüşlerinizi alalım sizin.
Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. Bu rakipbul nokta com sitesini yöneticilerine ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten de mükemmel bir ortam. İstanbul gençliği böyle bir imkan sağladıkları için ona teşekkür ediyorum. Futbola gelince de biz burada zevk almaya çalışıyoruz. İki takım da burada zevk almaya geldi. Zevk aldık, keyif aldık. Ne mutlu bize.
Bir de şunu söyleyeyim size son olarak. Takımın galiba yeni isimlerindensiniz. Takım kaleciyle de yaptığım maç öncesi bir konuşmadan şey dedi, daha oturmamış takım dedi. Ama yalnız oturmamanıza rağmen çok aşırı ayağa pas, böyle halı sahada görülmesi nadir bir olay. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Biz, e, ben mesela takıma daha yeni geldim. Daha arkadaşların çoğunun ismini bilmiyorum. Onlar beni tanımıyor. İnşallah biz e, daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Artık kadroda bir sabitlenme olmuştur herhalde.
Bir iki oyuncu daha eksiğimiz var.
Bir de eksiğiniz var.
Eksiğimiz var. Sonra daha netleşecek inşallah.
Arkadaşım senden de e, ikinci yarı takımına böyle biraz katkı yapar gibi oldun ama olmadı.
Evet, biraz.
Ön, senden de kısa bir maç görüşü alayım.
İkinci yarıda biraz yorgunluklar başladı zaten takımda da. Yeni bir takım olmamıza rağmen öyle yani elimizden geleni yapmaya çalıştık aslında.
Çok diri bir rakip ama rakibiniz de küçümsenecektir. Çok büyük bir rakip.
Tabii canım, tabii yani aslında sanıyorum bayağı oturmuş bir takım gözüküyor yeni dedi de.
Yeni de, evet yani herkes şaşırtan o zaten ligde. Çeltik F C şaşırtmasının sebebi yeni bir takım olmalarına rağmen yıllardır halı sahada oynarmışçasına çok ayağa top oynuyorlar. E siz de biraz gazabına uğradınız.
Evet, biz biraz yeni, çok yeni takım. İlk maçımız bizim bu. Öyle, önümüzdeki maçlarda yaklaşmayı planlıyoruz rakibe. Önümüzdeki maçı yok yok.
Önümüzdeki maçlarda planlıyoruz diyorsun. Ben sizi daha fazla tutmayayım arkadaşlar. Hava da soğuk zaten. İkinize de rakip bulda başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.